Oto Gezgini kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün 19 Mayıs Pazar. Kartal Oto Pazarı'na geldim. Bakalım Kartal Oto Pazarı'nda fiyatlar nasıl? Araçları ve fiyatları inceleyelim. Piyasa nasıl? Hep beraber gezelim, görelim. Kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Herkese iyi seyirler diliyorum. 2018 model Dacia Stepway. Şöyle aracı ben göstereyim. Abi 1.5 dizel mi? 1.5 dizel araç. Şöyle bakalım, önde kaput korumalı kullanılmış araçta. İç kısmına bakalım. Manuel vites görmüş olduğunuz gibi araç şöyle arka yolcu tarafı da bu şekilde aracın. Dacia Stepway 2018 model 145.000 kilometrede araç 680.000 TL satış fiyatıyla satışa sunulmuş. Alt kısımda şu şekilde telefon bilgisi paylaşılmış. Aracın 9.000 lira hasar kaydı olduğunu söyledi satıcı abimiz. Bu sağ ön çamurluk değişik, geri kalan iki kapı ve arkada da mı var abi? Arka çamurlukta da boya var arkadaşlar. 2014 model Volkswagen Jetta. Şöyle aracı göstereyim. 1.6 dizel motora sahip bir araç arkadaşlar. Hatasız diye etiket bilgilerine not düşülmüş aracın. Şöyle arka tarafından da araca bir bakalım. Arka tarafı. Arka tarafı nasıl aracın? Şöyle iç kısmından bir görüntüsünü almış olalım. Görmüş olduğunuz gibi otomatik vites bir araç. Sürücü ve arka yolcu kısmını da şöyle kısaca göstereyim arkadaşlar. Volkswagen Jetta 2014 model 150.000 kilometrede 780.000 TL satış fiyatıyla satışa sunulmuş. Şöyle göstereyim. Evet. Telefon bilgisi alt kısımda. Telefon bilgisini de şöyle paylaşmaya çalışayım ben sizinle. Hatasız diye not düşülmüş. Araç bilgilerine bir parça boya var. Sağ ön çamurluk mu? Sağ ön çamurlukta bir parça boya olduğunu söylüyor satıcı abimiz. Araç bu şekilde. 2019 model Citroen C Elise 126.000 kilometrede araç arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben aracı sizlere. Şöyle kısaca dıştan bir bakalım araca. Evet, arka tarafı da bu şekilde. Aracın şöyle iç kısmından bir kısa görüntü alalım.
Evet, iç kısmında görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. 2019 model Citroen C Elise. Şöyle göstereyim. 1.5 dizel motora sahip bir araç. 126.000 kilometrede 625.000 TL satış fiyatı mevcut. Araçta hatasız boyasız diye not düşülmüş bilgilerine şöyle de telefon bilgisini sizlerle paylaşmış olayım. Ford Focus 2011 model 1.6 benzinli LPG'li bir araç. Şöyle göstereyim. Hatchback araç arkadaşlar. Arka kısmının görüntüsünü alalım şöyle. Evet, aracın sol tarafı da bu şekilde. Şöyle bir iç kısmına bakalım. Araç otomatik vites. Şöyle ben göstereyim. Sürücü ve ön yolcu kısmını da konsolu. Otomatik vites bir araç. Şöyle fiyat bilgilerine bakalım. Ford Focus 1.6 demiş. 2011 1.6 benzin LPG, telefon bilgisi yan tarafta paylaşılmış. 685.000 TL satış fiyatı var. Anahtarsız çalıştırma full artı full diye not düşülmüş aracın bilgilerini arkadaşlar. 2012 model Opel Astra tek kapı araç, şöyle göstereyim. Evet, 2012 model sport modeli arkadaşlar. Evet, kapısı gayet büyük. Normalden gayet büyük. Deri koltuklar kullanılmış araçta. Orta kısımları kumaş. Şöyle iç kısmını göstereyim. Otomatik vites bir araç. Evet. Şöyle kapatalım kapısını aracın. Otomatik benzinli Opel Astra GTC 2012 model 1.4 Sport 160.000 kilometrede 675.000 TL satış fiyatı konulmuş araçta herhangi bir telefon numarası paylaşılmamış. Şöyle göstereyim. Seat Ibiza 2021 model 1.0. Şöyle aracın bir görüntüsünü alalım. Manuel vites. Evet, iç kısmını kısaca göstermeye çalışayım arkadaşlar sizlere de. Evet, manuel benzin Seat Ibiza 2021 model 1.0 Evo 12.000 kilometrede 847.500 TL satış fiyatı mevcut araçta.
2023 model Volkswagen Caddy 2.0 dizel motora sahip bir araç. Manuel vites. Şöyle diğer araçla arası biraz dar. Şöyle yandan geçerek göstermeye çalışayım. Bakalım kapısı açık mı aracın? Kapısı kilitli. Arka tarafını şöyle göstereyim ben size. Fiyat bilgilerine bakalım. Telefon bilgisi yan kısımda şöyle paylaşılmış. Manuel vites Volkswagen Caddy 2023 model 2.0 dizel life paket 15.000 kilometrede 1.240.000 TL satış fiyatıyla satışa sunulmuş, hatasız 15.000 bakımları yetkili serviste yapıldı diye de not düşülmüş aracın etiket bilgilerine. 2014 Dacia Logan MCV. Şöyle göstereyim ben aracı arkadaşlar. Ön tarafında ek var aracın marşpiyerlerinde ve ön tarafında şöyle arka tarafından da bir görüntüsünü alabiliyor muyuz bir bakalım. Evet, arka kısmı da bu şekilde aracın. Manuel vites. Şöyle de arka kısmını göstereyim ben sizlere arkadaşlar aracın. Araç 2014 model 1.2 benzin LPG'li 91.000 kilometrede otomobil ruhsatlı 529.000 TL satış fiyatı var. Hatasız boyasız diye not düşürmüş. Telefon bilgisi paylaşılmış araçta. 2010 model Dacia Logan. Şöyle göstereyim arkadaşlar aracı size. Değişen yok yazmış abicim bilgilerine. Evet, şöyle bakalım, kapısı kilitli aracın. Fiyat bilgilerine bakalım. Dacia 2010 model 318.000 kilometrede 385.000 TL satış fiyatı var araçta. Telefon bilgisi neydi abi senin telefon? Buraya yazmamışsın.
533 505 24 52.
533 Evet, telefon bilgisi de bu şekilde. 2016 model Fluence taç paket değil mi abi? Taç paket. Dizel otomatik 1.6 mı 1.5 mi? 1.5 dizel. Şöyle göstereyim aracı arkadaşlar. İç kısmına bakalım aracın. Evet, aracın iç kısmı da bu şekilde. Şöyle arka tarafını da ben sizlere göstermeye çalışayım.
Şöyle telefon bilgisini göstereyim. Hatta şurada da var abimizin. 2016 model otomatik 130.500 kilometrede 120 binde mi triger değiştirdim demiştin?
122 binde.
122 binde trigeri değişmiş. İki çamurluk boya harici hata boya tramer 900 TL olarak belirtilmiş araç bilgilerinde. Opel Corsa 1.4 Enjoy paket benzinli araç. Şöyle bakalım araca. Evet. İç kısmından da görüntü alalım. Otomatik vites. İç kısmı da bu şekilde. Telefon bilgisi paylaşılmış. Opel Corsa 1.4 Enjoy paket 2016 sonu demiş. Otomatik vites orijinal. 40.000 kilometrede 775.850 TL satış fiyatı var. Hatasız boyasız diye bilgilerine not düşülmüş. 23.4.2025'e kadar da muayenesi mevcutmuş aracın.
Bir arabalık yer var. Gelirsen
2009 model Mini Cooper cam tavan. Şöyle hatta yanından göstereyim aracı. Siyah çelik jantlar var arkadaşlar araçta. Şöyle arka kısmını da çekeyim ben size aracın. Hatta üst cam tavanın ikisi de açık. Şöyle paylaşayım. Evet, tek kapı olduğu için araç kapısı gayet büyük. Görmüş olduğunuz gibi. Arka tarafı da bu şekilde aracın. Şöyle kadranı ve otomatik vitesini de paylaşmış olayım sizlerle. Mini Cooper 2009 model 1.6 116.500 kilometrede benzinli otomatik vites, telefon bilgisi de alt kısımda aracın paylaşılmış. 97 model Volkswagen Golf arkadaşlar. Şöyle göstereyim aracı. Satacağımız aracın komple orijinal olduğunu, civatasının dahi oynanmadığını söyledi. Koltuk ısıtma mevcut araçta arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Otomatik vites bir araç. Şöyle arka kısmından da görüntüsünü alayım. Hatta şöyle arkadan öne doğru da bir görüntü paylaşayım sizinle. Şöyle bakalım bilgilerine.
Sen onu çekin internete ama.
Golf 1.6 Sport 97 model 281.000 kilometrede 400.000 TL satış fiyatı var. Orijinal, kaza değişen yok demiş. Telefon bilgisi paylaşılmış.
Megane 2 1.5 dizel. Şöyle göstereyim arkadaşlar aracı. 2008 model araç. Manuel vites. Evet, iç kısmını da şöyle kısaca göstermiş olayım. Telefon bilgisi paylaşılmış üst kısımda. Megane 1.5 dizel 2008 model 216.000 kilometrede 395.000 TL satış fiyatı var. Tek değişen hasar kayıtsız kilometre orijinal diye not düşürmüş etiket bilgilerine. SsangYong Kyron 2008 model. Şöyle göstereyim arkadaşlar ben aracı sizlere. Üzerinde port bagajı da mevcut aracın. Görmüş olduğunuz gibi. Otomatik vites. 2008 model 5 ileri. Dizel bir araç. Şöyle iç kısmını göstereyim. Deri koltuklar mevcut. Arka tarafını da şöyle paylaşmış olayım. Sunroof'u da var aracın. Hatta şöyle sunroof kısmını da paylaşayım. 435.000 kilometrede araç. Şöyle bakalım. SsangYong Kyron mükemmel demiş. 590.000 TL satış fiyatı var. 4x4 otomatik vites, yokuş kalkış desteği. Mercedes motor ve şanzıman var bilmiş olduğunuz gibi. Abim de oraya o şekilde bilgilendirmesini yapmış. Abi telefon numarası paylaşmak ister misin? Tamam, şu araç bir geçsin abimizin. Hatta şöyle iç kısmından yaparken. Abi sen telefon numaranı söylersen. Evet. Şu anda bir aracın geçişine izin veriyorlar ama araç biraz zor geçti. Abi telefon numarası nedir senin? Telefon numarası?
533 649 33 02.
Evet. 533 649 33 02. Evet, abimizin de telefon numarası bu şekilde. 2006 model Volkswagen Jetta 1.6. Şöyle göstereyim arkadaşlar. 5 parça boya diyor. Değişensiz diye not düşürmüş. Bilgilerine sunroof mevcut araçta. Böyle üst kısmından görebilirsiniz. Değişensiz demiş. Şöyle bakalım. Evet, manuel vites. Arka tarafını şöyle göstereyim. Hatta içten sunroof kısmını da şöyle bir görüntüsünü almış olalım. Telefon bilgisi üst kısımda paylaşılmış. 1.6 2006 model benzini 199.000 kilometrede 545.000 TL satış fiyatı mevcut. 5 parça boya 4000 tramer demiş. Telefon bilgisi de alt kısımda paylaşılmış.
2010 model Megane 2 1.6 benzin LPG'li. Şöyle bakalım araca. Aracın iç kısmı arkadaşlar. Paylaşmış olalım sizlerle. Telefon bilgisi paylaşılmış. Megane 2 2010 model 1.6 benzin LPG'li. Motor durumuna çok iyi denilmiş. 365.000 TL satış fiyatı var. 352.000'de kilometresi değişensiz, ön kaput bagaj boyasız, tramer yok diye not düşürmüş etiket bilgilerine. 2009 model Mitsubishi Colt 214.000 kilometrede 1.3 LPG'li.
Aha.
Doğru mu?
Evet. Otomatik vites.
Otomatik vites. Şimdi kaput sağ ön çamurluk değişik, ağır hasar kayıtlı.
Evet.
Evet, boya
13 bel altı.
bel altı boya zaten ağır hasar kayıtlı. Boya da olsa problem yok.
Tavanda da bagajda direksiyonda boya yok. Çatıda boya yok.
Şöyle bakalım araca. Tam otomatik vites.
Yarım.
Yarım mı? Yarı otomatik vites. Şöyle göstereyim. Tek kapı araç. İç kısmı bu şekilde arkadaşlar. Arka tarafında paylaşmış olayım aracın. Hatta arkadan da bir görüntüsünü alalım şöyle. Ağır hasar kayıtlı araç. Ön kaputta sağ ön çamurluk değişik. Şöyle
95 beygir ha.
2009 model LPG'li 1.3 motor 214.000 kilometrede 350.000 TL satış fiyatı var. Otomatik vites diye not düşürmüş. Şöyle de telefon bilgisi paylaşılmış. Renault 19 Europa Beymen Club arkadaşlar. Aracın modeli de şöyle, bütün kapıları açık. İç kısmını da şöyle ben çekeyim, arka tarafını da paylaşmış olayım sizlerle bagaj kısmını. İç kısmı da bu şekilde aracın. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Fiyat bilgilerine bakalım. Renault 19 97 model 1.4 hidrolik direksiyon 395.000 kilometrede enerji motor 235.000 TL satış fiyatı var. Telefon bilgisi alt kısımda paylaşılmış. 2014 model Volkswagen Jetta dizel otomatik miydi abi? Dizel otomatik vites arkadaşlar.
Kaza tramer yok.
Kaza tramer yok. Boya nerelerinde var abi?
Boya bagajda var.
Bagaj kısmında boya var. Ön tampon ve bagajda boya var. Şöyle ben aracı göstereyim arka tarafından doğru da. Şöyle bir iç kısmına bakalım, otomatik vites. Arka tarafından da şöyle görüntüsünü alalım aracın.
Volkswagen Jetta 2014 model dizel 195.000 kilometrede 760.000 TL satış fiyatı var. Tramer kaza değişen yok demiş. Eksper raporu mevcut demiş abimiz. Telefon bilgisini de paylaşmış. Abi bu 1.6 değil mi?
1.6.
1.6 dizel arkadaşlar araç, otomatik vites. 2013 model Volkswagen Polo 1.2 motora sahip bir araç arkadaşlar. Trendline paket. Evet, şöyle aracı ben sizlere göstereyim. Ön taraflarda koil var, arka taraflar soğuk pres aracın. Şöyle iç kısmına bakalım. Manuel vites bir araç. Arka tarafından da şöyle bir görüntü almış olalım araçla alakalı iç kısmından. 2013 model Volkswagen Polo. Kilometre 148 binde 630 bin TL satış fiyatı var. 1.2 Trendline 553 316 21 56 doğru değil mi? Evet. Yanlış görmüyorum, telefon numarası da bu şekilde. 2010 model Megane 2. Şöyle göstereyim arkadaşlar ben aracı sizlere. Araç 194 bin kilometrede 1.6 16 valf. Benzin LPG'li. Şöyle iç kısmına bakalım.
Bu Siena 2001 model ne kadar?
İç kısmını da şöyle göstereyim. Telefon bilgisi üst kısımda paylaşılmış. Megane 2010 model benzin LPG 194 bin kilometrede 1.6 16 valf 455 bin TL satış fiyatı var. LPG ruhsata işli ekstrem paket demiş, masrafsız diye not düşülmüş aracın bilgilerine. 2006 model Doblo.
Baba kalem var mı ya? Var. Verir misin?
Şöyle göstereyim arkadaşlar aracı.
Arabanın fiyatı bedava.
Arka taraftan iç kısmına şöyle bir bakalım. Şöyle aracın iç kısmını göstereyim ben. Tek sürgülü bir araç. Şöyle de iç kısmını paylaşmış olayım arkadaşlar. Hatta ekran konulmuş teyp yerine şöyle. Ekranlı bir teybi var. Komple ekran değil görmüş olduğunuz gibi. 2006 model Fiat Doblo 313.000 kilometrede araç. 267.500 TL satış fiyatı var. Telefon bilgisi paylaşılmış. Şöyle ben komple çıkarıp bir göstereyim size telefon bilgisini.